Merhaba arkadaşlar. Ben geldim. Hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı pazarlar. Bugün yine yayını bol bir gün yaşıyoruz. Ama artık bu yayından sonra izleriz hepsini tek tek. Çağla Tuğaltay ile ilgili bazı gelişmeler varmış. Onunla alakalı önce izlemem lazım. İzledikten sonra yarın onunla ilgili belki bir yayın yapabiliriz. Şimdi ben size aktaracağım konulardan en önemlisi. 3 tane konu aktaracağım şimdi. İlk iki konuyu hızlı hızlı aktaracağım. Yaklaşık bir haftada burada yağmurlu olacak hava. Ama yine de ışık iyi şu anda. Biraz kararırsa ışıkları açarım. Hemen gireyim çünkü bugün yine uzun bir yayın olacak. Bazı bana videolar geldi. Güllü'yle alakalı bazı videolar geldi. Sonra dün yaşanan bazı şeyler vardı. Onlarla alakalı konuşacağız. Zeynep Hanım'la tekrar görüştüm. Yayından önce ben saat 9 gibi açmayı planlıyordum ama bir yarım saat gecikmemizin sebebi o. Hem Zeynep Hanım'la görüştüm hem de Burak'la görüştüm. Her ikisiyle de görüştüm. Onunla ilgili size aktaracaklarım da var. Size bugün öncelikle aktarmam gereken şey çok bir kaza da değil. Bunun adı şaka da değil. Öyle bir şey yaşandı ki Şanlıurfa'da bir marangoz atölyesinde çok korkunç bir şey yaşandı. Tam ekran alayım. Bakın burada kısaca gösteriyor zaten. Ne diyor? Muhammed'den ne istediniz? 15 yaşındaki Muhammed'e hava kompresörüyle saldırdılar. Şanlıurfa'da marangoz atölyesinde çalışan Muhammed K., kalfa olarak çalışan Habib A ile bir arkadaşı tarafından henüz bilinmeyen bir nedenle önce elleri bağlanarak etkisiz hale getirildi. Ardından pantolonu zorla çıkarılarak nokta nokta yüksek basınçlı kompresörle hava verildi. Ağır yaralanıp yere yığılan çocuğu görenlerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ekibi sevk edildi. Harran Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne sevk edildi çocuk. İç organlarında ciddi hasar oluştuğu belirtilen çocuk yoğun bakım ünitesinde tedavi gördü. Yaşanan olay sonrası ailenin şikayeti üzerine Habib A gözaltına alındı. Bozova İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde ifadesi alındıktan sonra adliyeye sevk edilen Habib A çıkarıldığı mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Yahu ne yapıyorsunuz siz yahu? Ne yapıyorsunuz? Şimdi tepkimi göstermeyeyim de ne diyeyim? Nasıl serbest bırakırsınız bu manyağı? Nasıl serbest bırakırsınız çocuğun olmadık bir yerine hava veren bir insanı nasıl serbest bırakırsınız? Nasıl olur bu? Şüpheli serbest kalmasına tepki gösteren baba Ahmet K. sorumluların cezalandırılmasını istedi. Şimdi bu baba ne yapsın Allah'ınızı severseniz ya? Ne yapsın bu baba?
Kimlere gitsin, derdini kimlere anlatsın, adalete güvenmek istiyor. Adalet sistemimiz, sistemde bir sıkıntı var diye söylüyorum. Bu sistem, bu çocuğu, bu yapılanı nasıl normal bir şeymiş gibi, aa şaka canım ne olacakmış gibi serbest bırakır. Bu haberin detayını okuyayım size. Şanlıurfa'nın Bozova ilçesinde bir marangoz atölyesinde çırak olarak çalışan 15 yaşındaki Muhammed K. İddiaya göre aynı iş yerinde çalışan Kalfa Habib A ve ismi öğrenilemeyen bir başka arkadaş tarafından elleri bağlanıp bir yerine yüksek basınçlı hava kompresörüyle hava sıkılması sonucu ağır yaralandı. İç organlarında ciddi hasar oluşan çocuk hastanede yoğun bakım ünitesinde, bak yine aynısını söylüyorum, ünitesinde tedavi altına alındı. Bakın yumuşatılmış burada. İç organlarında ciddi bir hasar. Bu yumuşatılmış. İç organları patlamış çocuğun. Patlamış. Ve mahkeme nasıl serbest bırakır ya? Nasıl serbest kalır? Olay Bozova'daki bir marangoz atölyesinde meydana geldi. İddiaya göre Kalfa Habib A ile arkadaşı henüz bilinmeyen nedenle Muhammed K'yı ellerini bağlayarak etkisiz hale getirdi. Şüphelilerin daha sonra çocuğun pantolonunu zorla çıkarıp kompresörle nokta nokta hava verdiği ileri sürüldü. Yaralanan çocuk bir süre sonra yerde hareketsiz halde bulununca olay yerine sağlık ekipleri çağrıldı. Çocuğa havayı basıyorlar, sonra da çekip gidiyorlar. Orada çalışan diğer işçiler buluyor çocuğu. Bu resmen ölüme sebebiyettir. Aleni cinayete teşebbüstür. Muhammed K. ilk olarak Bozova Mehmet Enver Yıldırım Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Durumunun ağır olması üzerine önce Balıklıgöl Devlet Hastanesi'ne, ardından da Harran Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne sevk edildi. İç organlarının ciddi hasar oluştuğu belirtilen çocuk yoğun bakımda tedavi altına alındı. Ailenin şikayeti üzerine gözaltına alınan Kalfa Habib A, Bozova İlçe Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Şüpheli çıkarıldığı mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Oğlunun durumunun ağır olduğunu belirten baba Ahmet K., şüphelilerin serbest kalmasına tepki göstererek sorumluların bir an önce cezalandırılmasını istedi. Ya bu baba ne yapsın şimdi ya? Bu çocuk ne yapsın? Bu çocuk şu anda canıyla uğraşıyor. İç organları patlamış. Anladınız mı? Ve bunu yapan o iki şahıs ilk mahkemede serbest. Neden? Neden serbest?
Allah o babaya da, o çocuğa da, o çocuğun ailesine de sabırlar versin. Gerçekten bu katlanılır bir şey değil. Tahammül edilir bir şey değil. Yüreğim böyle ağzımda. Sonra geçelim diğer konumuza arkadaşlar. Fazla uzatmadan çünkü Güllü'ye geçmem lazım. Güllü'de aktaracağım size çok şey var. Geçelim diğer olaya. Diğer olayımız da bu. Açalım. Haberimi de burada hazırlayayım. Burada garip bir şeyler var. Fatih'te bir otelde anne ve iki küçük çocuğu hayatını kaybetti. Baba da şu anda ölümle pençeleşiyor. Böcek ailesinden bahsediyoruz. Almanya'dan Türkiye'ye tatil için gelen, bir hafta kadar İstanbul'da kalıp sonra akrabaların yanına geçecek olan ama yaşadıkları bu elim olaydan sonra önce iki tane küçük çocuğu, ardından da anne hayatını kaybetti. Gıda zehirlenmesi olarak söyleniyordu. Fatih Ortaköy'de yaşandı bu. Baba yoğun bakımda, anne ve iki çocuğu maalesef hayatını kaybetti. Servet Böcek, Çiğdem Böcek 3 ve 6 yaşındaki iki küçük çocuğu 9 Kasım'da Almanya'dan İstanbul'a tatile geldi. Fatih ilçesindeki bir otele yerleşen aile